Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerdeyim arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi e, Gökberk Demirci'nin doğum günü olmuş ve doğum gününü e, set arkadaşlarıyla ve en yakın arkadaşlarıyla restoranların birinde e, olmuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakın arkadaşlarıyla çok güzel karelerini bizlerle paylaşmış arkadaşlar. Ee, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın ortak arkadaşları var ve her zaman e, onlarla vakit geçiriyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi doğum gününde Özge Yağız'ın ablası da e, unlu olmuş ve e, çok güzel kareler de bizlerle paylaşmış. Arkadaşlar bundan sonraki videomda e, Özge Yağız'ın annesi e, neler söylemiş, Gökberk Demirci'ye neler yazmış, onu sizlerle paylaşacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.